Mert bir adamdı. O. Orada ölen. Hayatta kalmaya çalışıyorduk. O. Öldü. Kalmaya da çalışmadı. O. Ölen. Laflarımızda geçiyor artık. O. Öldü. Ektiği tohum çiçek açtı. Yaptığı yemek dolapta. Aldığı kavun mutfakta. Ölüm karşısında hep dokuz yaşındayım. Kurumsal dinden bihaber. İnançlarım ayak uyduramaz yetişkinlere. yirmi beş Aralık bin dokuz yüz seksen dokuz. Kar yağıyor. Cici anne ölmüş. Maltepe'ye gidildi taksiyle. Cesedin üstünde bıçak vardı. Eski bir adetmiş. Nesnel bağlılık bende o görüntüyle çöktü. Müstakil, dört yanı bahçeli bir ev. Bahçede çam ağaçları, dut ağacı, kuyular. Ev soğuk, yetişkinler konuşuyorlar. İlk şiirimi o gün kimse beni izlemezken duvardaki oyuğu seyrederek yazdım. Yazıp buruşturup oyuğa sakladım gizlice. Evin ruhuna siner, cici anneye ulaşır diye. Oğlumla yoldayız bu kez. Kar yağmıyor, dedesi öldü. Yoldayız, sokağa çıkmak yasak. Şu an neler hissetmiş olabileceğini hatırlıyorum kendimden. Bu yolculuğu nasıl hatırlayacağını. Ben de senin yaşlarında böyle bir yola çıkmıştım. Derken fark ediyorum. Günlerden yine yirmi beş Aralık. bin dokuz yüz seksen dokuz orada, iki bin yirmi burada. Sondan önceki saniye, son, sondan sonraki saniye. Maltepe'deki ağaçlardan en az biri duruyor.